Bağımsız Dış Denetim Sınavı'nın bir dersi olan vergi, vergi mevzuatı dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi vergiye baktığımız zaman ülkemizde tabii ki kamu harcamalarının finansman kaynağı olarak verginin önemli bir etkisi olduğunu ve önemli bir bölümünün ancak vergilerle karşılandığını ifade edebiliriz. Vergi arkadaşlar tabii ki bu vergi politikalarının uygulayıcıları, yani vergi politikalarını yasalarla ortaya koyan yasama organının bu ortaya koymuş olduğu yasaları bir de uygulayan kesimler vardır. İşte bu uygulayan kesimler nedir arkadaşlar? Vergi e, içerisine giren, yani vergi gündeminin içerisine giren tüm taraflar bu ortaya çıkan yasaların uygulayıcısı ya da uygulamalara uyulması zorunlu olan kesimler arasındadır. Peki bu vergiyi uygulayacak olan kişilerin hangi ehliyetlere sahip olması lazım? Tamam, yasa konuldu ama bu vergilerin yasalara uygunluk ilkesini, yani yasalara uygun olarak işlemlerin yapılıp yapılmadığını tespiti, denetimini kimler yapacak? Tabii ki arkadaşlar verginin yasa tarafından ortaya konulmasından sonra bu verginin nasıl uygulanabileceği ya da kim tarafından uygulanabileceği de önemlidir. Çünkü anlatımımızın en başında söyledik ki kamu finansmanının karşılama aracı olarak vergi önemli bir yere sahiptir. Yani bize şöyle sorulsa, e, kamu harcamaları neyle finanse edilir? Bir, vergilerle; iki, borçlanmayla. Tabii ki borçlanma uygun değildir, kabul gören bir davranış şekli değildir. O yüzden vergilerle ne yapılması lazım arkadaşlar? Kamu harcamalarının finansmanı kullanılması gerekiyor. E şimdi bu ifadelerden sonra vergiyi uygulayacak olan kişilerin vergi mevzuatını bilmemeleri düşünülemez. Yani vergi denetleyecek olan kesim, bağımsız dış denetçi ya da işte kamu gözetim kurumu tarafından yapılan e, işlemlerde ne aranacak arkadaşlar? Kamu gözetim kurumu bağımsız denetçi arayacak. İşte bu, bu bağımsız denetçinin de vergi mevzuatını bilmesi gerekiyor arkadaşlar. Örneğin gelir vergisi, kurumlar vergisi, işte Ö T V, katma değer vergisi, motor taşıtlar vergisi gibi birçok vergi dalındaki vergi mevzuatını ne yapmamız lazım? Bilmemiz gerekiyor. Bu bağımsız denetimin olmazsa olmazlarıdır arkadaşlar ve muhasebe derslerinin yapılabilirliğini sağlayan, bütün hesap hareketlerinin işlerliğini kazandıran mevzuat da nedir arkadaşlar? Vergi mevzuatıdır. Şimdi biraz vergiyi tanıyalım arkadaşlar. Vergi nasıl alınabiliyor? Hangi güç vergi alınmayı sağlıyor? Teknikleri ve teorileri nedir? Bunlar üzerine bir duralım. Şimdi arkadaşlar Vergi hukukunu biraz ifade etmek istiyorum. Vergi hukuku, vergi ödevinin niteliğini, maddi ve şekli unsurları anlatan, mükellef devlet ve meslek mensubu arasındaki ilişkileri, e, bu ortaya çıkan sorun ve ilişkilerin neler olduğunu söylüyor. Burada meslek mensubu ifadesini kullandık, dikkat edersiniz. Yani bağımsız dış denetim yapacak olan kişiler bu yetkiyi almış ve vergi mevzuatında yetkin olduğu e, kanıtlanarak ruhsat verilmiş olan ve üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı yasaya göre çalışmakta olan serbest muhasebeci mali müşavirler ve yeminli mali müşavirlerdir. Kamu Gözetim Kurumu biliyorsunuz arkadaşlar, daha önce farklı bir kurumu e, yapmış olduğu sınavı bağımsız dış denetimi üstlendi ve sınavlarını halen yapmakta. Ve burada arkadaşlar on beş yıllık mesleki tecrübeyi getirildi. Yani meslek mensubu on beş yıllık mesleki tecrübesi var ise sınavsız kendisine e, dört ders bazı üniversitelerin katılımıyla gerçekleşilen dört dersinde alımıyla ne yapıyor? Kendisine Kamu Gözetim Kurumu'nun vermiş olduğu bağımsız dış denetçi sertifikasını alıp kullanabiliyor. Ya da on beş yılın altında olan kişiler de arkadaşlar ne yapıyor? Bu e, dersleri, anlattığımız dersleri geçmesi koşuluyla her dersten altmış, sınav ortalaması yetmiş olma şartıyla bu sınavlarda başarılılar denetçi unvanı alıyor. Şimdi bunlar düşünüldüğüne göre demek ki arkadaşlar bizim iyi bir denetçi olabilmemiz için vergi mevzuatını iyi bilmemiz ve muhakkak bir mali müşavir ya da yeminli mali müşavir unvanına sahip olan üç bin beş yüz altmış sekiz mesleki yasaya göre ruhsat kazanmış olmamız şarttır arkadaşlar. Bunlar önemli ve birbirini tamamlayan değerlerdir. Şimdi burada neyi vurgulamış olduk? Vergi mevzuatının denetçiler tarafından bilinmesini ve bilinmesinin gerekliliğini ifade etmiş olduk. Şimdi vergi diyerek dersimize vergi usul hukukuyla başlayalım ve verginin politikalarıyla devam edelim arkadaşlar. Vergi hukuku. Hukuk nedir arkadaşlar? Sosyal düzenli, sosyal hayatı düzenleyen, sosyal hayat düzenini sağlayan değerlerdir. Şimdi bunun önüne vergi getirdiğimiz zaman vergi hukuku neyi sağlıyor? Vergi ödevinin niteliğini, maddi ve şekli unsurlarını, vergisel sorunları çözen kamu hukuku dalıdır. Vergi hukuku arkadaşlar, yani burada vergi mevzuatı diye adlandırılan, adlandırdığımız vergi hukuku kamu hukukunun özel bir alt dalıdır. Yani hukuk sistemi içerisinde kamu hukuku, özel hukuk ve kamu hukuk sistemi olarak üçe ayrılır ama Roma hukukçuları bunu kamu hukuku ve özel hukuk olmak üzere ikiye ayırmış. İşte vergi hukuku kamu hukukunun bir alt dalı. Çünkü vergi arkadaşlar devletin politikalarını ortaya koyuyor. Dolayısıyla biz vergi hukuku kamu hukukunun bir alt dalıdır. Burada taraflar kendi aralarında asla üstün değildir. Taraflardan biri olan devlet vatandaştan üstündür. Devlet yasaları koyar, vatandaş da bu yasalara uymak zorundadır arkadaşlar. Peki vergiyi biraz tanıyalım. Vergi nedir? Vergiyi diğer kamu finansman araçlarından ayıran özellikler nedir? Bunları ifade edelim. Verginin özellikleri diyelim şimdi arkadaşlar. Verginin özellikleri. Acaba vergi ne tür özellikler taşıyor? Vergi arkadaşlar bütçede yer alır. Bunu çok iyi bilmemiz lazım. Bütçede yer alır. Kanunla konulur, değiştirilir, kaldırılır. Şimdi bu iki özellik ara, e, üzerinde duralım arkadaşlar. Bütçede yer alması demek ne demek? Örneğin arkadaşlar siz iki bin on dört yılının bütçesini iki bin on üçte yapmaya başlarsınız. on yedi Ekim'de en son ya da iki bin on dörde varmadan yetmiş beş gün önce ne yapma, ne yaparsınız arkadaşlar? Bütçenize yer verirsiniz. iki bin on dört bütçesini iki bin on üçte yapıyorsunuz. Bütçe arkadaşlar gelir ve giderlerden oluşur. Tahminidir, yıllıktır. Bir öngörüdür. Ee, iktidarın ya da hükümetin neydir arkadaşlar? Planların rakamsal ifadeleridir bütçeler. Dolayısıyla siz bütçede örneğin arkadaşlar katma değer vergisi yüzde yirmi altıya çıkarılacak ya da yüzde yirmi beşe çıkarılacak diye bir ifadede bulunmamışsanız, iki bin on dörtte ben K D V oranını yüzde yirmi beş yapacağım diye bir ifadede bulunmamışsa ya da bütçede yer almayan bir vergiyi siz ne yapamıyorsunuz? iki bin on dörtte toplayamıyorsunuz. Demek ki bir verginin alınabilmesi için bütçede muhakkak yer alması ve vergi doğuran olayın vuku bulması, bunun da yasalara göre yazılmış olma şartları vardır. Yasada muhakkak bu vergiyle ilgili ifadenin yazılmış olması gerekiyor.
Demek ki bir verginin alınabilmesi için ilk ve temel koşul o verginin bir önceki yılda bir sonraki yılda uygulanacak olan bütçede yer alması, kanununun olması ve bu kanunun şumulu olan vergiyi doğuran olayın vuku bulmasıyla vergi ortaya çıkmış oluyor ve artık devletin vergi alacağı da ne yapmış oluyor? Ortaya çıkmış oluyor. Kanunla konulur diyoruz arkadaşlar. Evet, vergiler kanunla konulur. Anayasanın yedinci maddesinde ne diyor arkadaşlar? Yasama yapma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmiştir. Yani ya, e, kanun yapma yasama organına aittir. Yasama organı bu yetkiyi hiçbir kişiye, hiçbir kuruma, hiçbir tüzel kişiliğe devredemez. Ancak olağanüstü ve sıkı yönetim hallerinde ne yapabilir? Bu yetkisini Bakanlar Kurulu'na verebilir. Vergiyle ilgili de bazı yetkilerini Bakanlar Kurulu'na vermiştir. Örneğin dedik ki değiştirilebilir. Arkadaşlar, Anayasanın yetmiş üçüncü maddesinde vergi oranlarını düşürmeye, vergi oranlarını arttırmaya, muafiyet ya da istisnalara karar verecek olan ve bunları değiştirecek olan artık yasama organı değil, kimdir? Bakanlar Kurulu'dur der. Muafiyet nedir arkadaşlar? Siyasi, ekonomik ve iktisadi gibi nedenlerden dolayı